İş böyle giderse fena Rıfat. Vallahi kimsede para yok.
Öyle.
Selamünaleyküm.
Bir sabah da şu ekmeği bizden sonra al be adam.
Yakıyor bu, dikkat et.
Dört tane de bana ver. Dertlenmezsen dert etme kendine, dert katma dertlerime, dertlerim bitmez. Derdin mi çok çok, derdin mi yok yok, derdin mi çok çok, derdin mi yok yok. Dert arama kendine, dertlenmezsen ah, dert arama kendine, dertlenmezsen. Nasıl Rıfat?
Çok güzel, bu yeni mi?
Yeni olmasa sana ne diye okuyayım? Dinleyen çarpılıyor. Kaset yapacağım bunu.
Satar.
Satarda ne demek? Ekmek peynir gibi gider be. Bu milleti ağlatacaksın. Ne bok yiyeceğimi şaşırdım. Bu sefer iş ciddi. Kaynım evi müteahhite verdi. Bir aya kadar yıkacaklar. Herif bizim evin üstüne üç kat çıkacakmış. Gözü doymuyor ki Osman Efendi'nin. Kendine bir ev bul çık, kolaydı. İki odalı konduya yüz bin lira istiyorlar.
Kolay gelsin Hüseyin.
Eyvallah.
Hayırlı sabahlar.
Sağ olasın.
Bir ev var ama üç aylık peşin istiyorlar. Necip Bey'den borç istedim, vermedi. O da ağlıyor. Günaydın yenge.
Günaydın.
Erkencisin maşallah.
Öyle oldu.
Kızından haber var mı?
En son Adana'da dediler. Pavyona düşmüş.
Lafını bil de konuş Cabbar Efendi ha. Biz de pavyonda çalışıyoruz.
Heh, kağıtçılar kralı geliyor.
Merhaba Nazif.
Merhaba.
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 Merhaba. Ee, ben işe siz eve ha?
Ya Nazif, sen bu çöp işinden sahiden para kazanıyor musun?
Vallahi düt düt geçinip gidiyoruz işte. Üf, bayağı sıcakmış ekmeğin ha.
Yavaş be, evdekiler ne yiyecek?
Hayırlı işler.
Eyvallah.
Ne haber Gülsüm?
Hiç ne olacak, haberler sende.
Yorgunluk. Sabaha kadar öttürdük geldik işte. Çocuklar uyuyor mu?
Mükerrem kalktı.
Sesin çatallı çıkıyor.
Üşüttüm, her tarafım ağrıyor. Fatma da nezleli.
Aman ha, bir de hastalık çıkarmayın başıma.
Keyfimizden hastalanıyoruz sanki. Sobanız yanıyor mu diye sormuyorsun da.
Sen dışarıyı görsen, burası hamam, vallahi hamam.
Biraz otur görürsün hamamı. Şunu yaktım da azıcık kırıldı. Buz donu gibi ev.
Tamam tamam anladık. Bir sabah da güler yüzle karşılayın şu evde be.
Günaydın baba.
Günaydın.
Babamın canı bir şey mi sıkıldı anne?
Bir sabah olsun güler yüzle karşılanmıyormuş beyefendi. Ekmeği kes. Leş gibi rakı kokuyor. Tabii sabaha kadar karılarla vur patlasın çal oynasın.
Bana biraz para verebilecek misin anne?
Babandan iste.
Anne, babam beni okula yazdıracak.
Bak yine uyandırdı çocuğu.
Babam beni okula yazdıracak. Anne, babam dedi ki...
Tamam, tamam oğlum, tamam. Hadi git yüzünü yıka. Hadi, hadi oğlum.
Yusuf gitti, Lale gitti, ben de gideceğim. Okula gideceğim. Hasan gitti, Ayşe gitti, ben de gideceğim.
Sen ne güzelsin esmer, yaktın benim canımı. Sen ne güzelsin esmer, yaktın
Benim canımı, yaktın benim canımı.
Aferin oğlum. Böyle. Sen ne
güzelsin esmer, yaktın benim canımı. Sen ne güzelsin esmer, yaktın benim canımı.
Sana çirkin diyenler, bizi çekemeyenler. Söyle bakayım.
Sana çirkin diyenler, bizi çekemeyenler.
Aferin aslanım.
Gavur musunuz be? İnsan bir besmele çeker.
Yavaş be, ödümüzü patlattın.
Besmele çek oğlum. Çek yoksa anam bizi dövecek.
Dün akşam abim geldi.
Ne istiyor gene?
Ne isteyecek? Ev buldunuz mu diye soruyor.
Arıyoruz diyemedin mi?
Öyle kuru kuru aramakla olmaz diyor.
Ee, ne yapacakmışız?
Para biriktirin diyor.
Abin de bir tuhaf. Neyle biriktireceğiz? Bilmiyor mu durumumuzu? Gelen gidiyor.
Baba bana bin lira verebilir misin? Dosya filan alacağım.
Pantolonumu getir.
Ben de dosya alacağım baba. Baba ben de alacağım, ben de alacağım dosya.
Dur lan şimdi. Başlarım dosyandan. Şurada bir laf konuşuyoruz. Kız senin bu abin bizi ne sanıyor?
Ama ne bileyim ben, ona sor. Sen niye konuşmuyorsun? Arada ben kaldım.
<laughs> Anne bana da kaldı.
Al baba.
Anne bana da kaldı.
Para biriktirecekmişiz. Ulan bundan ne birikir?
Akşama yine gelecek.
İyi, gelsin bakalım.